Merhaba, bugüne kadar bu kanal üzerinden sizlerle Blender içerikleri ve eğitimleri sundum. Bu kanalı açtığımda oldukça sınırlı olan Blender içerikleri için referans kanallardan biri olduğumuzu düşünüyorum ve bu doğrultuda Blender anlatan birçok kanal ve birçok içeriğin dijital platformda yerini aldığını mutluluk ve gururla görüyorum. Artık farklı içerikler de üreterek sizlerle birlikte olacağım ve işte ilki. Sizlere bu yeni seriyle bugün kullanmış olduğumuz popüler programların, işletim sistemlerinin, donanımların ve teknolojilerin tarihlerini anlatacağım. Merak etmeyin, eğitim videoları da kaldığı yerden devam edecek. İlk videomuzun konusunun Blender olmaması düşünülemezdi. Hadi gelin Blender tarihine hep birlikte bir göz atalım. Blender bugün en iyi üç D yazılımlardan biri olarak kabul ediliyor. Ancak her zaman böyle değildi. Blender başka bir yazılıma benzemeyen ilginç ve ilham verici bir yolculuk geçirdi. Bu yolculukta neredeyse Amiga bilgisayarlarda T V tarihine yazılmış Imagine üç D, Real üç D gibi yok olma noktasına geldi. Blender'ın tarihi başarılar ve başarısızlıklarla doluydu. Ama onu hiçlikten büyüklüğe taşıyan şey de buydu. İşte Blender'ın hikayesi. Hikayemiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Hollanda'da başlıyor. Hırslı bir genç olan Ton Roosendaal aslında bir mimar olmak isteyen ama sonra hem yaratıcı hem de teknik bir şey yapmak istediği için endüstriyel tasarım okumuş biriydi. Bilgisayar grafiklerine tutkun, çok yönlü bir yetenek olan Ton, aynı zamanda tam zamanlı bir grafik tasarımcı ve üç D animatör olmak, daha iyi ve daha pahalı bilgisayarlar alabilmek için bir şirket kurmaya karar verdi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yirmi dokuz yaşındayken Ton ve ortağı Hollanda'da Neo Geo adlı bir animasyon stüdyosu kurdu. Dünyanın öbür ucunda Japonya'da Neo Geo aynı zamanda bin dokuz yüz doksandan iki bin dörde kadar piyasada olan S N K tarafından geliştirilen bir video oyunu konsolu ailesi olarak biliniyordu ama burada bahsedilen Neo Geo, Japon oyun şirketi S N K'nın ürettiği Neo Geo sistemiyle aynı ismi taşımasına rağmen farklı bir firmadır ve hiçbir benzerliği yoktur. Neo Geo Stüdyosu Hollanda'nın Eindhoven kentinde bir iş ortağı ve yedi çalışanla C G I ve animasyon işleri yaparak hayatına başladı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Tom, Blender'ın atası olarak adlandırabileceğimiz Trace adlı ilk üç D animasyon programını yazmaya başladı. Ancak o dönemde oldukça yaygın ve özellikle T V sektörünün üç D ihtiyaçları için kullandığı Amiga üzerinde geliştirdi.
Ama kendisi verdiği bir demeçte Amiga'da çalışırken üç D çizimleri oluşturmanın zorlu bir deneyim olduğunu ve çok zaman aldığını söylemişti. Neo Geo'nun büyümesi işte tam da bu nedenden dolayı bin dokuz yüz doksan bir yılında wireframe yani tel kafes diyebileceğimiz görselleri ve solid yani katı çizimleri gerçek zamanlı gösterebilen büyük Silicon Graphics bilgisayarları aldıktan sonra başladı. Konu dışı bir bilgi olarak o yıllarda Silicon Graphics bilgisayarlarda en yaygın kullanılan üç D yazılım Elias Wavefront tarafından geliştirilen Power Animator'dı. Power Animator o dönemde özellikle film ve televizyon endüstrisinde yaygın olarak kullanılıyordu. Elias Wavefront daha sonra bu yazılıma Maya adını verdi ve geliştirmeye devam etti. Maya günümüzde en popüler üç D animasyon ve modelleme yazılımı olarak da bilinir ve ileriki bölümde Maya'nın tarihini de inceleyeceğiz. Ama biz şimdi Blender'dan devam edelim. Neo Geo Silicon Grafik gücü ve Trace yazılımı ile kısa sürede Hollanda'nın en büyük üç D animasyon stüdyosu ve Avrupa'nın önde gelen animasyon stüdyolarından biri haline geldi. Philips gibi kurumsal müşteriler için ödüllü prodüksiyonlar yaptı. bin dokuz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz doksan beş yıllarında Avrupa kurumsal video ödüllerini kazandılar. Neo Geo hem sanat yönetimi hem de iç yazılımı geliştirme konusunda çalışmalar yapmaya başlamıştı. Uzun bir kullanım süreci ardından Ton, Neo Geo için geliştirmiş olduğu Trace'in çok eski, rahatsız edici ve bakımı zor olduğuna karar verdi. Bunun başlıca sebebi programın yavaş olması, eski görünmesi ve kullanışsız hale gelmesiydi. bin dokuz yüz doksan beş yılında Trace'i hepimizin şimdi Blender olarak bildiği üç D yazılım haline getirmek üzere yeniden yazmaya başladı. Adım adım yeni şeyler öğrenerek ve deneme yanılma süreçleriyle eğlenerek ilerledi. Yeni yazılımı o zamanlarda kullanılan Softimage, üç D Max gibi piyasadaki üç D yazılımlarından farklı olmasını istiyordu. Blender'ın ilk sürümü bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlandı. Başlangıçta sadece Silicon Graphics'in Iris adlı işletim sistemiyle uyumluydu. Birkaç ay sonra Linux sürümü FreeBSD sürümü yayınlandı ve daha sonra Windows sürümü üzerinde çalışmak için bir çalışanı işe aldılar. Neo Geo, Blender'ı geliştirmeye devam ederken Ton, Blender'ın Neo Geo dışındaki diğer sanatçılar için de bir araç olarak kullanabileceğini fark etti. Daha sonra Neo Geo'yu satmaya karar verdi. Çünkü görselleştirme ve grafik tasarım işinde kalmak mali açıdan onları bir hayli zorluyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ton, Blender'ı farklı firmalara satabilmek için Neo Geo'nun o zaman yan şirketi olan NaN yani Not a Number adlı yeni bir şirket kurmaya karar verdi.
Nan'ın temelinde kompakt, çok platformlu bir üç D uygulamasını ücretsiz olarak oluşturmak ve dağıtmak isteği vardı. Ücretsiz de ama gelişmiş özellikleri açmak için elli veya yüz dolarlık lisans anahtarları satıyordu. O zamanlar için bu çok devrimci bir kavramdı. Çünkü çoğu ticari üç D uygulaması binlerce dolara mal oluyordu. Nan bu durumu görerek profesyonel seviyede üç D modelleme ve animasyon araçlarını tüm bilgisayar kullanıcılarının erişimine ücretsiz olarak sunmayı ve bu şekilde popüler hale gelmeyi umuyordu. Nan'ın iş modeli Blender etrafında ticari ürünler ve hizmetler sağlamakla ilgiliydi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Nan, Blender'ı daha geniş bir şekilde tanıtabilmek için grafik endüstrisinin kalbi olarak tanımlayabileceğimiz SysGraph konferansına katıldı. Blender'ın ilk SysGraph konferansı büyük bir başarı oldu. Hem basından hem katılımcılardan çok büyük ilgi topladı. SysGraph konferansının başarısının ardından Nan, iki bin yılında risk sermayedarlarından dört nokta beş milyon euro finansman sağlamayı başarmıştı. Tabi bu büyük nakit akışı Nan'ın operasyonlarını hızla geliştirmesini sağladı. Dünyanın dört bir yanında çalışan elli kadar çalışanıyla Blender'ı geliştirmeye ve tanıtmaya devam ettiler. iki bin yılının yazında üç boyutlu uygulamaya bir oyun motoru ekleyerek Blender iki sıfır yayınladı. iki bin yılının sonuna geldiğimizde ise Nan'ın web sitesinde kayıtlı Blender kullanıcı sayısı iki yüz elli bin kişiyi aşmıştı. Yalnız ortada bir sorun vardı. Ne yazık ki Nan'ın hedefleri ve fırsatları, şirketin yetenekleri ve o zamanki piyasa koşullarıyla uyuşmuyordu. Aşırı büyüme paranın hızla erimesine neden oldu ve bu durum Nan'ın Nisan iki bin birde finansman için yeni fonlar aramaya götürdü. Ama daha küçük yatırımcılardan aldığı küçük fonlar Nan'ın küçülmesine, değer kaybetmesine neden oldu. altı ay sonra Nan, Blender'ın ilk ticari sürümü olan Blender Publisher'ı piyasaya sürdü. Bu ürün normal Blender'ın web siteleri için üç D görseller oluşturmasını sağlayan bir sürümüydü ve web sitelerine özel üç boyutlu görseller üretmeyi kolaylaştırıyordu. Hayal kırıklığı yaratan satışlar, devam eden zor ekonomik iklim nedeniyle yatırımcılar Ton'a şirkete yatırdıkları parayı çok fazla kaybettiklerini ve dokuz ay içerisinde çıkmak zorunda olduklarını bildirdiler. Özellikle o zamanlarda dot-com balonunun patlaması gündemdeydi. Yatırımcılar Nan'ın tüm operasyonlarını durdurmaya ve Blender'ın geliştirilmesinin durdurulmasına karar verdiler.
Blender tarihin tozlu sayfalarında yok olup gitme aşamasındaydı. Ancak Blender'ın ücretsiz olmasının bir avantajı olarak büyük bir taraftar kitlesi oluşmuştu. Blender kullanıcı topluluğundan ve müşterilerinden gelen yoğun destek Blender'ı hayatta tuttu. Bunun üzerine Ton yatırımcılar tarafından iyice sıkıştırılmaya başlandı. Ve başlangıçta Blender'ın yüzde yüzüne sahip olmasına rağmen olanların ardından Ton'un elinde sadece yüzde onluk bir hisse kalabilmişti. Bu durum hem Ton hem de Blender için çok üzücü bir durumdu. Çünkü bu haliyle Blender'ı geliştirmeye devam edecek kaynağa erişmesi mümkün değildi. Bu yılları hatırlayanlar bilirler. Türkiye'de bile bilgisayar dergileri her ay kullanıcılarına C D ile Linux ve Linux üzerinde veya Windows işletim sisteminde çalışan açık kaynak kodlu, örneğin OpenOffice gibi aslında çok maliyetli olan programların açık kaynaklı versiyonlarını dağıtıyorlardı. Bu durum açık kaynaklı yazılım kavramını popülerleştiriyordu. Açık kaynaklı yazılımlar gönüllüler tarafından geliştiriliyor ve insanların kullanımına sunuluyordu. Ayrıca bu programı kullanan kişiler bu yazılımlar için bağış yaparak geliştirmeye katkı sağlıyorlardı. Ton bu furyayı görmüş olacak ki Mart iki bin ikide Blender Vakfı adında kar amacı gütmeyen bir kuruluş kurarak Blender'ı açık kaynaklı hale getirme fikrinin adımlarını atmış oldu. Yalnız önünde büyük bir engel vardı. Yatırımcılar. Yatırımcılar bu konu açık olarak dillendirilmese de yatırdıkları parayı geri almak istiyorlardı ve program açık kaynaklı hale gelirse bir çıkarları olmayacaklarına göre paralarını nasıl geri alacaklardı? İşte bu konuyu çözebilmek için Ton'un yüz bin euroya ihtiyacı vardı. Bu parayı bir bağış kampanyası ile toplamayı denemek isteyen Tom, yatırımcıları bu kampanyaya bir şekilde ikna etmeyi başardı. Open Blender kampanyası, vakfın Blender kaynak kodu ve fikri mülkiyet haklarının N A N yatırımcılarından satın alınabilmesi için yüz bin euro toplamaya amaçlıyordu. Birkaç eski N A N çalışanı da dahil olmak üzere coşkulu bir gönüllü grubuyla kampanya başlatıldı. Kampanya sadece yedi hafta gibi kısa bir sürede yüz bin euro hedefine ulaşarak sektörde herkesin şaşkınlığına neden oldu. on üç Ekim iki bin iki Pazar günü Blender açık kaynak kodlu G P L lisansı altında dünyaya açıldı.
Şirket içi üretim aracı olarak ortaya çıkan Blender'ın en dikkat çekici özelliklerinden biri açık kaynaklı geliştirmenin ilk iki buçuk yılında hem yazılımı geliştiren hem de kullananların günlük geri bildirimleri ve etkileşimleri oldu. Blender bunu organize edip sürdürebilmek için yeterli güçte ve popülerlikte olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Ancak iş sadece yazılım tarafında kalmadı. Blender Vakfı, Blender topluluğundaki en seçkin sanatçıları bir araya getirerek onları üç boyutlu bir animasyon kısa film yapmaya ikna etti. Aslında burada yaptığı şey şuydu. Bir ürün üretilirken programın açıkları ve sektörün duyduğu ihtiyaçları karşılayabilmek için geri bildirim alabilmekti. Proje Orange'ın başlamasıyla dünyanın ilk ve yaygın olarak tanınan açık filmi Elephant's Dream ortaya çıktı. Bu film sadece açık kaynaklı araçlar kullanılarak oluşturulmuş olmakla kalmadı. Aynı zamanda film ve stüdyoda oluşturulan tüm varlıklar açık kaynaklı lisans altında yayınlandı. iki bin yedi yılının yazında Ton, Blender Enstitüsü'nü kurdu. Bu, Blender Vakfı'nın hedeflerini daha verimli şekilde organize etmek ve özellikle üç D filmler, oyunlar ve görsel efektlerle ilgili açık projeleri koordine etmeyi kolaylaştırmak için kalıcı bir ofis ve stüdyo haline geldi. iki bin sekizde Blender Enstitüsü'nde Big Buck Bunny adlı proje tamamlandı ve Eylül iki bin sekizde açık oyun Yo Frankie yayınlandı. Ayrıca iki bin onda Sintel adlı kısa film Hollanda Film Festivali'nde premier yaptı. Blender Enstitüsü'nün beşinci açık film projesi olan Cosmos Laundromat, iki bin on dokuzda yayınlanan Blender iki sekizi sergiledi. Bu sürüm tamamen yenilenmiş bir kullanıcı arayüzü, koyu bir tema, OpenGL kullanarak gerçek zamanlı renderlama, gelişmiş bir Grease Pencil kalemi, geliştirilmiş animasyon araçları, koleksiyonlar ve daha pek çok şey içeriyordu. Blender iki sekizin yayınlanmasıyla Blender başlangıç seviyesinden profesyonel seviyeye kadar birçok yeni sanatçıyı cezbetti. Çünkü daha önceki sürümlerin kullanımı ve arayüz mantığı çok karmaşıktı ve o dönemlerde ben de bu programı öğrenmek için açtığımda hiçbir şey anlamamış ve programı geri kapatmıştım. Önemli bir gelişme olarak A M D ve Ubisoft gibi Blender'a daha fazla yatırım yapmaya istekli şirketleri de çekti. iki bin on dokuz yılı Blender tarihinde kritik bir yıl oldu. Günümüze geldiğimizde dört bir sürümünün çıkması beklenen bu günlerde A M D, Ubisoft, Valve, Sketchfab, Cambridge Medical Robotics gibi birçok firma ve dört bin altı yüz seksen bireysel destekçisi sayesinde Blender Geliştirme Fonu'nun elde ettiği gelir iki bin yirmi iki verilerine göre dört nokta yedi milyon euro iken basit bir projeksiyon ile Blender bugün bir ticari firma olsaydı yaklaşık değerinin bir nokta dört milyar euro olacağı tahmin ediliyor. Blender'ın hikayesi bir adamın tutkusunun, bir topluluğun desteğinin ve bir vizyonun ürünüdür. Blender yalnızca bir yazılım değil, aynı zamanda bir harekettir. Blender sanatın ve teknolojinin birleştirildiği bir noktadır. Blender hepimizin bir parçası olduğu bir ailedir. Blender'ın hikayesi burada sona eriyor ama aslında yeni başlıyor. Blender sürekli gelişiyor, yenileniyor ve büyüyor. Blender geleceğin üç D yazılımı olmaya devam ediyor. Siz de tarihçesini anlatmamı istediğiniz yazılım, donanım veya her ne varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hep iyi kalın.